Birinci Noel neden yirmi beş Aralık'ta kutlanır? Her yıl dünyanın dört bir yanındaki insanlar yirmi beş Aralık'ta Noel'i kutluyor. Birçok ülkede Noel yılın en büyük tek bayramıdır. Peki neden yirmi beş Aralık'ta kutlanıyor? Bu durumun tarihsel bir dayanağı var mı? Eğer yoksa, o zaman neden bu tarihte kutluyoruz? Her Şey Her Yerde'nin bu bölümünde Noel'i neden kutladığımız hakkında daha fazla bilgi edinin. Ortaya koymamız gereken ilk şey, İncil'de veya diğer eski kaynaklarda İsa'nın doğumu için bir tarih veren hiçbir yazının bulunmadığıdır. Hem de hiç, hatta ima ya da işaret bile edilmemiştir. Yani pratikte İsa'nın hangi gün, hatta hangi ayda doğduğu hakkında hiçbir fikrimiz yok. O zaman neden yirmi beş Aralık'ta kutluyoruz? Eğer gerçek tarihin ne olduğunu bilmiyorsanız, bir dereceye kadar seçilen herhangi bir gün bir sonraki gün kadar iyi olur. Bu keyfi bir seçim olurdu. Ama yirmi beş Aralık keyfi bir tarih değil. Bunun seçilmesinin iyi bir nedeni var. İlk olarak, Hristiyan Kilisesi'nin var olduğu ilk iki yüz yıl boyunca, İsa'nın doğumunun kutlandığına dair hiçbir söz veya belirti yoktur. İsa'nın doğumunun yirmi beş Aralık'ta kutlandığına dair bilinen ilk tarih, üç yüz otuz altı yılında İmparator Konstantin dönemine aittir. Konstantin, daha önceki bölümlerde de belirttiğim gibi, Hristiyanlığı bir yeraltı dini olmaktan çıkardı. İlk Hristiyanların geleneklerinin çoğu açıkça kutlanabildi ve birçoğu nihayet belgelendi. İnsanların çoğu, neden yirmi beş Aralık'ın seçildiğine dair bir açıklama yapıldığında, hikayenin yarısını doğru anlatır. Yani söyledikleri teknik olarak yanlış değildir. Ama gerçeğin tamamını anlatmaz ve neden özellikle bu tarihin seçildiğini açıklamaz. yirmi beş Aralık, Roma takvimine göre Sol Invictus Festivali'ydi. Sol Invictus bir tanrıydı ve gökyüzündeki güneş gibi Sol Invictus da fethedilmemiş güneş anlamına geliyordu. Sol Invictus'un Sol'dan ayrı bir tanrı olup olmadığı konusunda tartışmalar var ama kutlama açısından bakıldığında, Roma İmparatorluğu'nda oldukça geç bir tarihte, iki yüz yetmiş beş yılında İmparator Aurelian tarafından kurulan bir festivaldi. Muhtemelen Roma tanrılarının yanına getirilen yabancı bir tanrıydı. Aurelian, bugün Sırbistan ve Bulgaristan çevresindeki bölge olan Dacia bölgesindendi ve muhtemelen bu geleneği de beraberinde getirdi. Annesi bir güneş rahibesi olabilir. Roma takviminde kış gündönümü olarak kutlanan gün olduğu için yirmi beş Aralık'ta kutlanırdı. Aslında Julian takvimindeki bölümümde bu konuya değinmiştim. Aurelianus imparator olduğunda gerçek gündönümü artık yirmi beş Aralık'ta gerçekleşmiyordu. Bir takvim dönüştürücüsüne bakarsanız, gerçek gündönümü yirmi bir Aralık oluyordu. Ama Cumhuriyet'in kuruluşundan yaklaşık beş yüz yıl önce gündönümü yirmi beş ine denk geliyordu ve Romalılar, tarihler zaman içinde yavaş yavaş değişse de takvim tarihlerine bağlı kaldılar.
Julius Caesar zamanında Roma takvimi o kadar karışmıştı ki, hasat festivalleri aslında Ekim'e başlamadan önce başlıyordu. Hristiyanlık yayılmaya başladığında ve İmparatorluk Hristiyanlığı resmen onayladığında, genellikle pagan geleneklerini vaftiz eder ve onları Hristiyan yaparlardı. Bu şekilde insanların programa katılması daha kolaydı ve Hristiyan olmaya devam edebilir, daha önce kutladıkları tüm festivalleri kutlayabilirlerdi. Yani evet, Noel Roma pagan festivali olan Saul ve Victus'un kutlandığı güne denk geliyor ki bu da bir zamanlar kış gündönümü olan yirmi beş Aralık'tı. Çoğu insanın doğru anladığı kısım burası. Açıklayamadıkları şey ise neden Saul ve Victus'u seçtikleri. Romalıların tonlarca bayramı ve festivali vardı. Çoğu kültürde olduğu gibi bahar kutlamaları, yaz kutlamaları, hasat festivalleri ve tabii ki kış gündönümü için bir tane vardı. Başka bir Roma tatili seçebilecekken neden bunu seçtiler? Aslında Roma'nın Saturnalia Festivali Sol Invictus'tan sadece bir hafta önce gerçekleşiyordu ve bu çok daha büyük bir olaydı. Neden o bayramı seçmediler? Anlaşıldığı kadarıyla amaç kış gündönümünü seçmek değil, başka bir tarih arayışının sonucuydu. Ve bu tarih yirmi beş Mart'tı. Bu ilk Hristiyanların çoğunun önemsediği tarihtir. İlk Hristiyan tarihçi Sextus Julius Africanus, İsa'nın gebe kaldığı tarihi yirmi beş Mart olarak belirledi. Çünkü peygamberlerin ana rahmine düştükleri gün öldüklerine inanılıyordu ve İsa'nın yirmi beş Mart'ta öldüğüne inanılıyordu. yirmi beş Mart'ın aynı zamanda dünyanın yaratıldığı gün olduğuna inanılıyordu ve o zamanlarda bahar ekinoksuna denk geliyordu. Böylece dünyanın yaratılışı, İsa'ya gebe kalınması ve İsa'nın ölümü, ilk Hristiyanlar için oldukça iyi bir sonuç vermişti. Ve o gün, gerçekten önemsedikleri o gün yirmi beş Mart'tı. Gebe kalınan tarihi belirledikten sonra, doğum tarihini bulmak için dokuz ay ileriye gitmek yeterlidir. Eğer yirmi beş Mart İsa'nın ana rahmine düştüğü tarih ise, o zaman dokuz aylık bir gebelik süresi varsayıldığında yirmi beş Aralık'ın İsa'nın doğduğu gün olması gerekirdi. Bugün, Katolik Kilisesi'nde yirmi beş Mart, İsa'nın ana rahmine düşmesini kutlayan Müjde Bayramı olarak kutlanmaktadır. Yani evet, Noel Roma bayramı olan Sol Invictus'a denk geliyor, ancak Sol Invictus olduğu için seçilmemişti. Daha ziyade İsa'nın ana rahmine düştüğü tarihin yirmi beş Mart olarak belirlenmesinin bir sonucuydu. Julien takvimi yavaş yavaş kayarken ve sonunda yerini Gregorian takvimine bırakırken, artık tam olarak gündönümü olmamasına rağmen yirmi beş Aralık tarihi kaldı. Kutsal kitap bilginleri tarafından yapılan eğitimli tahminler arasında, çoğu muhtemelen İsa'nın doğumu için en olası zamanın ilkbahar veya sonbahar olduğunu düşünmektedir. Eğer bir Roma nüfus sayımı yapılmış olsaydı, Muhtemelen kışın yapılmazdı ve muhtemelen yılın o zamanında dışarıda o kadar çok çoban olmazdı. yirmi beş Aralık kutlamaları Hristiyanlar tarafından evrensel olarak kutlanan bir şey değildi ve halen de değildir. Püritenler Amerika'ya geldiklerinde Massachusetts'te Noel kutlamalarını yasakladılar. Bugün hala Quakerler ve Yehova Şahitleri gibi Noel'i kutlamayan bazı mezhepler vardır. Bazı yerlerde, dinden ziyade bir kültür meselesi olarak, İsa'nın Yahudi olmayanlar tarafından ilk kez karşılandığı gün olan altı Ocak Epifani'ye daha fazla önem verilmektedir. Ne kadar uzun ve dolambaçlı bir yol izlemiş olursa olsun, hangi pagan bayramını devralmış olurlarsa olsunlar, Noel ve yirmi beş Aralık artık modern takvimlerde yerini aldı.
Spotify veya Apple Podcasts üzerinden bir yorum bırakarak veya abone olarak programı destekleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bırakacağınız basit bir yorum bile programın diğer podcastler arasında keşfedilmesine yardımcı olabilir. Lütfen abone olun ve merakınızı yitirmeyin.